Yerel seçimlere adım adım yaklaştığımız bugünlerde Milas halkına aday olarak kimleri görmek istediğini sorduk. Bakalım Milas halkının aklında hangi adaylar var?
Kişi olarak bir şey diyemem de iyi ilgilenecek, iyi iş yapacak biri olsun. Zabıta kesinlikle disiplinsiz, zabıtalara disiplin gelmesi lazım.
Allah açık söyleyeyim, e, şimdiki hükümet yirmi yıldır bizi öyle bir yıldırdı ki. O hükümetten gelmesin, kimden gelirse gelsine döndüm. O haldeyim. Zaten şu anda galiba C H P, C H P devam etsin. Hiç umurum değil. Şuraya Güllük Milas'a geldim. Herkes zengin ama bakıyorsun hepsi yabancı. Türk insanımız kalmamış. Kendi toprağımda kendi insanım yaşamıyor. Bana şu anda yerel seçim. Yerel seçim değil ki şu anda. Uluslararası seçim yapıyoruz. Bize seçim olmayacak. Buradaki yaşayan yabancılara, İngiliz'inden bilmem nesini geçtik. Bir de yetmiyormuş gibi Afgan'ından Suriyelisine bilmem nesine kadar insanlar var. Yani bunların olduğu bir ortamda bizim kalkıp da yerel seçim yapıyor dememiz bile hata. Çünkü biz yerel bir seçim yapmıyoruz. Seçimi biz yapıyoruz ama onlar yaşıyor.
Mehmet Günlük. Benim adayım Mehmet Günlük.
Sonra belediyeye gelince belediye bizim oralara bakarak belediye yan gelmiş yatmış burada. Bir, ne çevre temizliği var. Ben şeyde oturdum, en gözde sitesi Hazalkent. Hazalkent'te oturdum yedi ay bir sürece. Ya ne bir çöp arabası geliyor. Haftada bir geliyor. Çöpler taşmış oralarda kokuyor. Ne bileyim o eski hastanenin bahçesi oralar balici yuvasına dönmüş. Ne bir gelen var ne bir giden var. Her gün olay var. Her gün belediyenin bu tür organizasyonlarda sınıfta kaldığını buralarda bizim oralara göre burada yani olumsuz şeyler çok gördük. O yüzden de belediye başkanını bilmiyoruz, tanımıyoruz ama gerek böyle insanlarla bu muhabbet içerisinde olduğumuz zaman sorduğumuzda kimse memnun olmadığını söylüyor. Yani böyle konuşuyoruz işte bu şehre niye hizmet gelmemiş, niye bir temizlik yok, niye böyle üst geçit yok.
Salih Önel'i görmek istiyoruz. E, Salih Önel dürüst, çalışkan, e, çok güzel projeleri var. Onun için Salih Önel'i görmek istiyorum.
Kimseye aday görmek istemiyorum ya. İstemiyorum. Hiçbir şey değişmiyor. Her şey aynı. Gerek yok valla.
Memnun de bile değilim yani. Şura, şuraların, şuraların tozları hep kalkıyor böyle. Araçlar toz içinde kalıyor. Yani e, fırtına bir geldi mi tozu böyle kaldırıp götürüyor yani. Ondan hiç iyi değiliz yani.